Bende de çok
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Roblox'ta Pet Simulator doksan dokuz oynuyoruz. Arkadaşlar ben oyuna yeni başladım. Yani girmedim hiç. Sizinle birlikte yayında oynayacağım. Yani bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben o kadar usta değilim şimdi abisi. Sen Pet Simulator X'te güzel oynuyordum yani. Yine güçlüydüm ama benim bu oyunlarla pek işim olmuyor. Ama e, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Arada sırada bu oyunlarda videolar gelecek. Benim kanalımda Pet Simulator videosu var mı bilmiyorum ama <coughs> yani hiç arkadaşlar bilmiyorum. Hiç benim benim petlerim yok bu arada. Ee, şimdi ben oyunu hiç bilmiyorum. Yani biliyorum ama hiç böyle e, nasıl diyeyim şeylerim yok. Oyunla ilgili bilgilerim yok. Şimdi ben şöyle Baturalp'ten duyduğuma göre arkadaşlar, bu arada yayın yapacağız bugün. Ben gruba katıl değil miyim şimdi? Neyse. Ben Baturalp'ten duyduğuma göre şurada Red Wars varmış. Ödüller. Şu dokuzda hoverboard geliyormuş. Pet takma falan geliyor. Sen pet takmayı nasıl yaptın Batu o kadar?
İleri gidince açılıyor.
İleri gidince açılıyormuş arkadaşlar. Ben bu arada Baturalp oynamış. Ben çünkü girmedim. Baturalp biliyor. Bilgisayarımı açamadığım için teknik sıkıntılar orada, yayın da yapamadık. Ee, o zaman bugün saat tam kaç saat? on dokuz sıfır sıfırda yayın yapacağız arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada yayında kasmalar olabilir, kusura bakmayın.